Hepinize yeniden merhabalar dostlarım. Bugün sizlerle devam edeceğimiz oyunumuzun adı Countryballs No Peace adlı oyun. Hemen önceki oyunumuza devam edelim. Hatırlıyorsanız en son Kıbrıs, Suriye, Lübnan gibi ülkeleri ve Ermenistan'ı fethedip ülkemizi büyütmüştük. Bu bölümde de daha önceki videoda söylemiştim. Afrika'ya doğru fetihler yaparak İmparatorluğumuzu kurmaya çalışacaktık. Topraklarıma şöyle bir bakmak istiyorum çünkü ben de en son nerede kaldık tam hatırlamıyorum. Ermenistan, Irak, Lübnan, Suriye ve Kıbrıs'ı almışız. Yani toplamda 5 tane ülkeyi ele geçirdik. Sırada Ürdün, yol üstünden geçerken alabilirsek İsrail, Mısır, Libya derken bu şekilde Afrika'yı fethetmeye çalışacağız. Afrika'dan sonra sıraya Asya kıtası gelecek. Asya'yı alacağız. Ondan sonra gücümüz yeterse Asya'dan sonra Amerika kıtası, Amerika'ya hükmedeceğiz. En son olarak da Avrupa'yı bırakacağım. Çünkü Avrupa'dan Osmanlı'nın intikamını alacağız arkadaşlarım. Paramız birikiyor gördüğünüz gibi. Kurmadığımız fabrika var mıydı? Nereden bakılıyordu ana? Ha, buradan. Evet, bütün fabrikalarımızı kurmuşuz. Tamam. Nükleer atmak için kaç ülke lazım? 5 ülke daha ele geçirmeliyiz nükleer için. Şöyle Ürdün'e bir bakalım dostlarım. Bağımsız ülke. Ürdün. 34 ve 32. Bizim ne kadar askerimiz var? Şu uçakları düşürmeye çalışıyorum çünkü iyi para veriyor. Hemen askerlerimizi yenileyelim. 45. Bir de hava kuvvetleri lazım. Tamamdır. Artık Ürdün'e gidip savaş açabiliriz. Gördüğünüz gibi hava kuvvetlerimiz direkt geldi, saldırıyorlar. Kara kuvvetlerimiz de geldi. Ve çatışmalar başladı. Şu anda savaşı heyecanla bekliyoruz sonucunu. Yerel ordularımız iyi, tamam. Ve ticaret zamanı, hemen bunu değerlendirelim. Brezilya'dan silah tozu alalım dostlarım. Çabuk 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 çabuk. Bu para biliyorsunuz çok fazlasıyla lazım bize. Brezilya'ya gidelim. Nereden de lan? Heh, şuradan. Gemimiz, ticari gemimiz geliyor. Ne alacaktık? Silah tozu. Nerede satacağız? Arjantin'de. Tamam. Dur. Şuradan müdür. Satın al. Hepsini al. Arjantin. Hemen burası zaten. Gidelim bakalım. Arjantin'e geldik. Hadi satalım. Satma menüsüne nedense her geldiğimde bir kasma, bir donma, bir duraklama oluyor.
Bu arada kanala en son attığım Mount and Blade videoları Minecraft'a göre daha fazla tutmuş bulunmakta. Yani bu da demek oluyor ki Mount and Blade'in izlenmesi çok daha fazla. Bu yüzden bundan sonra Mount and Blade serisine biraz daha ağırlık vereceğim. Bunu da bilmiş olun. Şu analistler kısmında şöyle bir şey diyor. Aşağıdaki ürünleri 100'den az bir fiyata satın alırsanız maddelerin yüzde satın alabileceğiniz Güney Afrika. Burada var mı? Yok. Mesaj ver. Ermenistan. Yerel ordu 6. Hollanda bize savaş açacakmış. <laughs> Hollanda yürek yemiş dostlarım. Ermenistan'a savaş açacakmış. Askerimiz yeteri kadar var. Ne lazımdı bize? Kağıt mıydı? Kağıt arayacağız şimdi. Hadi bakalım. Bu bölüm o zaman birazcık ticarete uğraş vermeye çalışalım. Para kazanmayı deneyelim. Ama değişti. Analist. Bal, buğday, çay. Yok. Hindistan. Ticaret ağımızı kurduk ya şu anda. Balık kereste. Bir saniye, orada ne vardı? Porselen var. Porselenleri almamız lazım aslında. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bizim gemide kağıtlar var. Kağıtları boşalt. Porselenleri al. Çinlileri gene bir kazıklayalım gidip. Lan Çinliler. Alın, porselenim var. Tamamdır. Endonezya'ya uçalım. Çay var. Egzotik hayvan halı. Japonya'da satabiliriz egzotik hayvanları. Al hepsini. Tamam. Japonya'ya gidelim. Japonya. Heh. İşte burada. Hadi dostum. Egzotik hayvanlarımızı boşaltalım şimdi buraya. Satmak. Hepsini sat. 2000 kar. Kim saldırıyor yine ya? Suriye'ye 25 kişi. Kim saldırıyor? Rusya saldırıyor. Vay. Asya kıtası bize hücuma geçiyor yavaş yavaş. Çok şey yapmayın oğlum. Heveslenmeyin. Sıra size de gelecek. Sizin de sıranız gelecek Asya. İlk önce Afrika'yı alacağım. Yoksa sizin de sıranız gelecek. Bekleyin. Dur. O zaman şöyle zayıf ülkelere saldırmaya başlayalım artık. Bu kadar ticaret ağı yeter. Bütün ordularımızı 40 yapalım. 33, 40. Bir tek deniz kuvvetleri kaldı. Gemimizi de çağıralım buraya geri. 30 ve 40. Tamamdır. Bütün ordularımızı 40 yaptık gücüne. Pirinç ve ipek. Heykeller. Türkiye'de heykel var. Tuhaf. Libya'nın askeri gücü 30, 15, 26 ve İtalya'nın şeyi altında, koruması altında. Ama alabiliriz. Saldır.
Afrika kıtasındaki ilk saldırımızı da yapmış bulunuyoruz dostlarım. Hayırlı uğurlu olsun. Mısır. Sınırları cetvelle çizilmiş bir ülke. Evet, Libya artık bizim. Fabrika açalım hemen Libya'da. Ki zengin olalım. Yerel ordumuzu da güçlendirelim burada. Tamamdır. Yalnız asiler olmuş arkadaşlarım. Libya bizi rahat bırakmaz bir süre. 18 istiyor değil mi? Aynen. Bizim 20 gücümüz var. Tamam. Şimdi Tunus. Tunus'u da saldır. Tunus'a da saldır. Ay yıldızlı olan birçok ülkeyle bir geçmişimiz var dostlarım. Tunus'u da aldık. Burada da asiler çıktı maalesef. Her yerde bir asiler var arkadaş. Evet, Rusya'yı Suriye'den kovduk. Bu asilerle başımız belada yalnız. Haberiniz ola. Suriye'deki yerel orduyu güçlendirelim. Tamam. Şimdi kendi yerel ordumuzu da güçlendirelim. Yine 40 yapalım. Tık tık. 30, 40. 19, 28, 34, 40. Güzel. Afrika kıtasına yavaş yavaş yayılmaya başlıyoruz. Aynı Osmanlı zamanındaki gibi şu anda Kuzey Afrika'yı ele geçirmeye yeniden başardık, başladık. Cezayir'i de alalım. Cezayir çok önemli bir yer. Ordusu ne kadar? 25, 25, 25, 25, 50. Cezayir bizim biraz üstümüzde. O zaman ya 60 yapacağız ordularımızı ya da başka hedefler arayacağız. Zayıfları bir ezelim ilk önce şurada. Bunların ordusu 30, 14. Afrika hep biliyorsunuz zaten sömürge ülkesi. 14, 14, 30. O zaman Fas'ı biz alırız. Saldır. Ne oluyor lan? Asiler bize Libya'da savaş açmış. Tamam, asileri ezdik. Yalnız bunlar durmayacak dostlarım. Saldırmaya devam edecekler hep. Ne yapalım? Onlar saldıracak. Biz ağızlarını yüzlerini kıracağız. Kazandık. Tamam. Burada da mı asi çıktı? Vallahi burada da asi çıktı ya. Bu asi olayı nedir? Ula ula ula, ne yaptım ben? Beyler pardon ya. Bu makro tuşu var ya. Makro tuşuna bir bastım. Ordu kuvvetlendikçe kuvvetlendi. Neyse. Yok, bir şey olmaz. Zararı yok. Moritanya. 3, ne kadar ordusu var? 30, 26, 15. 40 yapalım. Gelelim burayı alalım.
Tamam. Kara kuvvetleri ve deniz kuvvetleri. Donanmamız 40. Tamam. Moritanya'yı da alalım. Yalnız artık hem Asya ile hem de Avrupa ile düşman konumundayız. Çünkü Asya'da Çin ve Rusya bize savaş açtı. Avrupa'da da artık Fransa, İtalya bu gibi ülkelerin sömürgelerini ellerinden alıyoruz. Yakında onlar da bize savaş açarlar. Evet. Nükleer atabiliriz artık arkadaşlarım. Moritanya da bizim oldu. Yalnız şu ana kadar Afrika'da ne kadar yer aldıysak hep bir asi var. Bizim başımıza iş açmasalar bari. Ordularımızı güzel yapalım. Ticaret yok mu? Yok. Moritanya 18, 18, 15. İngilizler bize saldıracakmış. Bakalım. 18, 18, 15. Tamam, alırız. Sıkıntı yok. Şu Cezayir'i aradan çıkartmak istiyorum. Toprak bütünlüğünü sağlamalıyız. 60 yapmalıyız ordularımızı. Ya niye böyle uğraşıyoruz ki? Boş ver toprak bütünlüğünü falan. Biz saldıralım ya direkt. Hiç durmayalım. Direkt saldıralım. Hani nerede kaldı ordumuz? Ha, geldiler. Bakın hatta hiç eve falan gitmeyeceğiz dostlar. Direkt buraya da saldır. Hiç gitme hiç. Tamam. Gine'ye de saldır. Hiç, hiç gitme ülkeye geri. Bekle. Tamam. Saldır buraya da saldır. Al orayı da. Ordumuz ne kadar kaldı? Var var. Sıkıntı yok. Şuraya da saldır müdür. Gitme gitme gel. Saldır. Ha, yalnız şey vardı değil mi? Bizim nükleerimiz vardı bir tane. Ticaret tamam. Ne diyor? Çin'de indirim var. Nerede? Arjantin'de satabiliriz. Çin'e, Çin'e koş. Çin'e koş. Koş koş. O Çin Seddi'ni yararak koş. Hindistan'a gideceğiz buradan. Pamuk ipliği. Al hepsini. Oğlum para yok anasını satayım ya. Yok, ben bu sefer bu fırsatı kaçırmam. Bunların hepsini alacağım buradan. Evet dostlar, gemiyi tamamen ipliklerle doldurdum. Şimdi Arjantin'e kâr etmeye gideceğiz. Lakin şöyle bir şey oldu. Burada keşfedilmemiş ülke varmış. Neymiş burası? Uruguay. Hiç beklemediğim bir şey oldu. Almanlar bize Irak'ta savaş açtı. Para da olmadığından orduyu geliştiremedim. Bu yüzden Irak'ı kaybettik. İlk toprak kaybımızı yaşadık Türkiye İmparatorluğu olarak.
Şimdi içlerinden geçeceğiz. Bir kar edelim. 10.000 altın kar ettik dostlar. Pamuk ipliği kalmışsa yine bir yerden alabiliriz. Arjantin'de satarız. Gördüğünüz gibi bakın Irak elimizden çıktı. Artık Almanların oldu. Güçleri var mı? Pek yok. Pek bir güçleri yok. Yine de onlardan bir süre uzak dursak. Yok, niye uzak duruyoruz lan? Kendi toprağımız değil mi orası oğlum? Geri alalım orayı. Geri istiyorum toprağımı. Siz kimsiniz oğlum benim toprağımı alıyorsunuz? Şu ordularımızı bir 60 yapalım. 50, 60, 60. Ordularımız 60. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz dostlarım? İbreti alem olsun diye bütün Avrupa'ya, Almanya'ya nükleer atacağım. Kod almak için bu kodu unutma. 200. Devam et. 200. Devam et. Hedef ülke seçiniz. Almanya. Devam et. Hedef ülke seçildi. Başlatmak için yukarıdaki düğmeye bas. Hazır mıyız dostlarım? İlk nükleerimizi atıyoruz. Boom! Avrupa askeri üssümüzden yola çıktı füzemiz. Görüyorsunuz. Bir dakika. Kıbrıs'a saldıracaklar. Şu füzeyi bir izlemek istiyorum. Evet. Nükleer füzenin başı gidiyor şu anda. Ha, ne var ne? Kıbrıs tamam anladık, az dur. Almanya'ya bomba isabet etti dostlarım. Bütün dünya sarsıldı. Tamamdır. Ne kadar askerleri kaldı? 48. Şimdi ağzınıza tükürdüm çocuk. Saldır. Ha, ne? 6. Var mı o kadar askerimiz? Var. Sıkıntı yok. Alırız orayı. Evet. Almanya ile savaş içindeyiz şu anda. Almanya'nın toprakları artık bizim olacak ve bizim de Kanuni döneminde ulaştığımız, daha doğrusu yakınlaştığımız Almanya'yı almış olacağız. Eğer Avrupa'ya bir sefer daha hazırlarsak Avusturya'ya saldırmayı düşünüyorum. Geçmişin intikamı olarak. Fabrikamızı açalım hemen. Burası Almanya. Altın değerinde biliyorsunuz. Çok önemli bir ülke. Ekonomi açısından. Bütün fabrikaları kurduk. Asiler. Buranın asileri güçlü olur şimdi. Tamam. Yok, gerek yok. Saldır. Irak'ı geri alalım. Irak'ı kendi topraklarımıza, Türkiye İmparatorluğu'na yeniden katalım. Sonra Afrika fetihlerine devam edeceğiz. Onlar savaşa dursun. Ben burada fabrikaları kurmayı unutmuşum. Fabrikalarımızı kuralım hemen. Orada asiler türemiş galiba. Abi dur. Almanya isyan çıkartıyor direktmen. Oha! Oha! Aga. Adamlar toplanarak geliyor. Bütün ülke toplanmış. 58 diyor ya. İnsaf kardeşim, insaf ya.
Anasını satayım, kaybedelim gitsin o toprağı bir. Acaba o topraklar elden çıkarsa yine eski güçlerinde mi olacaklar 5 yıldızda? Yani hayır, bu asiler çünkü toplandı mı hep aynı güçte oluyor. Bunları yensek gene 58 olacaklar. Her defasında o kadar para mı vereceğiz orduya? Olmaz. Arkadaşım maviş. Mavi tutuşum yanımda da cik cik ediyor. Çenesi düştü lavuğun. Ordumuzu yeniden güçlendirelim. Almanya'yı sal gitsin abi o zaman. Baksanıza yani 58 ne oğlum lan? İnsaf. Fabrika kuruyordum ben değil mi? Afrika'da ilerleyelim o zaman biraz. Avrupa hala güçlü çünkü eskisi gibi. Yerel ordularımızı unuttuk burada. Orduyu kuralım. Her yere en azından bir 200 asker bırakmak istiyorum. Ona bile para yetmiyor. Koskoca imparatorluğun parası yok ya. Ayıp ayıp. Fabrika kurduk. Burada fabrika kuruldu. Tamam. Ha. Lan dur, uçak geçiyor. Tut tut, uçağı tut. Taş atın, taş atın. Fabrikalar. Ne kadar çok fabrika o kadar daha para demektir. Gene makroya bastım gidiyordu ha, para olsaydı. Ne askerlerimiz var. Tamam. Tamam, şu an bize sahip olduğumuz her yerde askerimiz ve fabrikamız var. Değil mi? Ha, şurada yok. Ürdün'de yok. Ürdün'ü unuttuk. Bir de Irak. Irak. Ürdün'deki fabrikamızı kuralım. Hatta yerel ordu bile yokmuş ya. Evet. Almanya'yı kaybettik dostlarım. İkinci toprak kaybımızı da yaşadık. Maalesef. Merak etmeyin, intikamı alacağız. Almanlar biraz güçlü çıktı. Irak'taki fabrikalarımızı da yeniden kurduk. Ordumuzu da yeniden kuralım. Kaçma lan kaçma. 400 tamamdır. Yalnız paramız gerçekten azaldı. Abi Almanlar eski gücüne kavuşmuşlar. Olmaz böyle şey ya. Hep sizin yüzünüzden. Bak şimdi arkadaş oluruz asilerle, görüyor musunuz? Adamlar ne geri zekalı oğlum. Biz ne güzel oraya yerleşmişiz. Kendi toprağımız yapmışız. Bize asiler isyan çıkartıyorlar. Şimdi bak Almanlar kendi şeyini, bağımsızlığını yeniden kazandılar. Adamlar gene asi. Devlete karşılar yine. Alacaksın boynunu keseceksin ya. 6. Gine Bissau. Oran nereydi? Afrika ülkesiydi değil mi? Ha, Gine Bissau. Tamam. Yeteri kadar gücümüz var.
Tamam. Orduyu biraz daha güçlendir. Ya da başlarım ordusuna ya. Saldır işte ne kadar varsa. Ne bekleme yapıyorsun ya. Saldır Liberya'ya. Oh, bir dakika, Amerika'nın sömürgesi mi o? Vallahi Amerika'nın sömürgesiymiş oğlum. Al başına iş. Amerika'ya da şimdi. İyi mi? Yeteri kadar düşmanımız yokmuş gibi şimdi Amerika'yla da karşı karşıyayız artık. Neyse, topunuz gelsin la. Topunuz gelsin oğlum, korkumuz yok. Siz hepiniz biz tek. Azerbaycan'ı yanımıza verin, bir de Pakistan'ı. Gör bak neler yapıyoruz. Yalnız savaşı kaybettik galiba. Ananı satayım. Fil dişi. Yenildik ya lan. Oğlum sırf 50 yapamadık diye ordu ya. Başlayacağım bu parasızlığa. Canımı sıkıyor ya. Hala para yok. Şimdi buradan bir çarpacağım var ya. Fethettiğimiz ülkelerde bir fabrika kuralım gene. Liberya'yı fethetmişiz. Tersanemiz var. Aha. İspanya geldi. Kaybol la buradan. Hop. Asker güçlendir. Tamam. Açmadığımız yerde var mı fabrika? Yok. O zaman fetihlere devam ediyoruz. Burada. Siz hayırdır la? Tamam, alırız kolaylıkla. Yerel ordumuzu yeniden güçlendirelim. Yani kraliyet. Askerlerimizi işte ya. Kara kuvvetlerimizi. Azerbaycan. Can Azerbaycan. Kardeşler. Rusya iktidarında görünüyorlar. Merak etmeyin, sizi kurtaracağım sonra. İlk önce Afrika fetihlerini tamamlayacağım. Sonra sizi kurtaracağım. Fil dişine bir daha bir saldıralım. Artık gücümüz yerinde herhalde. Umarım. Saldır bakalım hadi. Abi bu sefer de donanma yenildi galiba. Yenildik mi? Fethettik, tamam, sıkıntı yok. Yani bu sefer de kaybetseydim oraya nükleer atacaktım yani. Fabrikalarımızı kuralım. Yerel orduyu da güçlendirelim. Tamam. Evet. Daha zayıf ülkelere saldırmalıyız. Mesela buraya. Orduyu bir 40 yapalım en az. 50. Hop hop hop. Tamam. Hop. Ne kadar fakiriz. 29, 30. Tamam lan, bu da yeter. Zayıf ülkeleri avlıyoruz sonuçta. Saldır şuraya müdür.
Bunların 10. Burada ne kadar var? 5, 5, 10, 30 tane kara kuvvetleriyle şu iki ülkeyi de alabiliriz. Burada askerlerimizi güçlendir. Fabrika aç. Tamam. Ne oldu öyle? Asiler saldırdı herhalde. O mesajı kapattım ya bir anda. Bunları güçlendirelim. Şimdi dostlar 30 yapalım kuvvetlerimizi ki zaten 30'muş. Tamam, o ülkelere de savaş açalım. Oraları da alalım. Gana, Togo ve Benin. Benin'e savaş açtık. Pardon, Togo'ymuş burası. Neyse, Benin'e de savaş açacağız sonuçta. Saldır, hiçbir yere gitme. Geri geç karaya. Tamam. Benin de bizim artık. Biz şurada fabrikamızı kuralım. Güzel. Avrupalılar yalnız şu anda çıldırıyor. Adamların sömürgelerini hep biz sömürdük şu anda. Herhalde artık burada Türkçe dili yaygınlaşmaya başlamıştır. Baksanıza. Afrika'yı kıyılar boyunca fethetmeye başladık. Senegal. 6. Kim saldırıyor? İtalya. Senegal neredeydi? Sanırım bir Afrika ülkesi. Aynen. Tamam, yeteri kadar kuvvetimiz var. Şimdi nereye saldırsak? Şu Mali'yi aradan çıkartalım ya. 7, 7, 14, 1, 2, 40 yapalım ordumuzu, saldıralım buraya. Bir saniye. 20, 13, 33. Tamam ya, 40 yapıp gelelim. Uçak geçti. Donanma. 33, 40. Tamam. Mali'yi de aradan çıkartalım. Mali. Saldır. Fransızların bütün sömürgelerini ellerinden alacağım. Burada Fransızlar artık yok. Bundan böyle barışçıl bir şekilde Türklerin himayesinde yaşayacaksınız. Sizlere söz veriyorum ki size hiçbir zarar gelmeyecek. Canınız, malınız benim sorumluluğum altında. Sadece ülkenizde fabrika kuracağım. Sizlere de hizmetler sağlayacağım. Büyük hizmetler. Yeter ki isyan çıkarmayın. Devlete baş kaldıranın cezası başsız kalmaktır. Burada ne kadar var? 17, 32. O zaman orası da. Gene bir 40 yapıp gelelim.
Tık, 30, 36, 43, hop. Abi para bitti. Ulan o kadar ülke aldık. Ayıp, hala mı fakiriz ya? Ya hayır. Kuzey Afrika'nın çeyreğini, hadi yarısını diyeyim. Yarısını fethettik Kuzey Afrika'nın. O kadar fabrika kurduk. Tamam, yarısını demeyeyim, fazla abarttım da. Ayıp ya. İtalya geldi. Mamma mia. Geri dön şimdi.